Arkadaşlar Türkiye'deki tarım faaliyetlerinden örnekler vermişim. Hangisi yanlıştır demişim. E'den başlayalım. Kıyı kesimde yetiştirilen tarım ürünlerinin ekonomik getirisi genellikle iç kesimlere göre daha yüksektir. Doğru. Kıyıda endüstriyel tarım ürünleri daha çok üretilir. Yani fabrikasyon, ürün çeşidi çok olduğu için insanlar en çok gelir getireni ekerler. Mesela şeker pancarı kıyıda olabilmesine rağmen tercih etmezler kıyıda. Çünkü çok para getiren ürünler vardır. Dolayısıyla bu bilgi doğru, eledim. Zeytin tarımı sadece kıyı şeridi boyunca yapılmaktadır. Bu yanlış. Kıyı şeridi derken mesela Akdeniz iklimi ve kışların ılık olduğu yerler. Çünkü mesela zeytin Gaziantep'te de var. Akdeniz iklim tesiri var. Gaziantep kıyı şeridi mi? Kilis'te var zeytin. Mardin Derik'te var. Urfa'da var. Bunlar kıyı şeridi mi? Hayır. Kışların nispeten diğer iç kesimlere göre daha ılık geçtiği yerler. Artvin Çoruh Vadisi'nde mikroklimal alanında çok az zeytin yetişiyor. Çoruh Vadisi kıyı şeridi değil. Doğu Karadeniz kıyı kesimi kıyı şeridi. Dolayısıyla bu bilgi yanlış dedik. Karadeniz kıyı kesimlerinde en çok gelir sağladığından genellikle buğday yerine mısır ekilir. Yanlış. Arkadaşlar Karadeniz kıyı kesiminde yaz yağışlı olduğundan, yaz yağışı bulunduğundan kıyı şeridinde buğday yetişemez. Bu yüzden onun yerine temel besin olarak mısır üretilir. Doğru bilgi bu. Dolayısıyla arkadaşlar buğday yerine mısır ekilir. Bu doğru ama çok gelir sağladığından değil. Yaz yağışlı olduğundan buğdayın yetişmesi Karadeniz kıyısında zordur. Çünkü buğday yaz kuraklığı ister. Diğer bir şıkka bakalım. Bu da yanlış oldu. İklim koşulları uygun olmadığından şeker pancarı kıyıda üretilmez. Hayır, az önce E'deyken de söyledim. Ne dedim? İklim koşullarından değil, tercih. Kıyıda tercih etmezler çünkü kıyıda çok arkadaşlar çok gelir getiren ürünler vardır. Çok gelir getiren ürünler olduğu için şeker pancarını tercih etmezler. Daha çok gelir getiren ürünler isterler. Bu tercih. Çayın sadece Doğu Karadeniz kıyı kesimi boyunca yetişmesi devlet. Çay devlet kontrolündedir. Doğru. Ama sadece Doğu Karadeniz kıyısında yetişmesi devlet kontrolünden değil. Neyden dolayı? İklim ve lateritleşmiş toprak özelliklerinden. Çay biliyorsunuz arkadaşlar tropikal bölge Muson Asyası ürünü. Bizde Doğu Karadeniz'de, kuzeyinde Kafkas Dağları, güneyde Erzurum Kars Dağları olduğu için soğuk hava giremiyor. Dağlar yüksek olduğu için bol yağış alıyor. Laterite benzer asitleşmiş bir toprak oluşuyor. Bu çay tarımına uygun bir toprak. İklimi de kışların ılık olması, düzenli yağış olması, yağışın çok olması çayın çok isteği vardır. Evet, çay devlet kontrolündedir. Doğru, kalitesi düşmesin diye. Ama sadece Doğu Karadeniz'de olabilmesi devlet kontrolünden değil. Buranın iklim ve toprak koşullarından. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış bir bilgi oldu. O yüzden arkadaşlar bakın. A şıkkı yanlış, B şıkkı yanlış bilgi, C şıkkı yanlış. İçinde doğrular var ama yanlışları söyledim size. D şıkkı yanlış bir bilgi ama E şıkkı doğru bir bilgi. Dolayısıyla yanıtımız ne olur? E şıkkı olur. Hangisi doğrudur demişiz zaten.